Farabi, İslam düşünürü ve filozof Farabi, 872-950 yılları arasında yaşamış bir İslam düşünürü ve filozoftur. Doğu İslam dünyasında, özellikle de Abbasi Halifeliği döneminde etkili olmuştur. Farabi, felsefi düşünce, siyaset teorisi, müzik ve matematik alanlarındaki çalışmalarıyla tanınır. Felsefi ve siyasi eserleri Farabi'nin en önemli eserlerinden biri El-Medinetül Fâzıla, Üstün Şehir adlı eseridir. Bu eserde ideal bir devletin nasıl olması gerektiğini ele alır. Ayrıca Aristoteles'in eserlerini İslam dünyasına tanıtan ve yorumlayan önemli filozoflardan biridir. Müzik teorisi Farabi, müzik teorisi alanında da önemli çalışmalar yapmıştır. Kitabül Musikil Kebir adlı eseri Batı'da da etkili olmuş ve müzik teorisi alanındaki temel kavramları içermiştir. Matematik ve mantık çalışmaları Farabi, matematik ve mantık konularında da önemli eserler üretmiştir. Matematiksel konuları, özellikle geometriyi, ahlaki ve politik düşünceleriyle birleştirerek ele almıştır. Çok disiplinli yaklaşımı Farabi'nin çalışmaları çok disiplinli bir yaklaşımı yansıtır. Felsefe, siyaset, müzik, matematik ve bilim gibi farklı alanlarda yaptığı katkılar, onu İslam dünyasındaki entelektüel gelişimde etkili bir figür haline getirmiştir. Mirası ve İlham Farabi'nin mirası, düşünce tarihine bıraktığı çok yönlü katkılarıyla hatırlanır. İslam dünyasında ve genel olarak felsefi düşünce alanında büyük bir etki bırakan Farabi, günümüzde de felsefe, siyaset bilimi ve diğer alanlarda çalışan birçok düşünür için bir ilham kaynağıdır.